Haber Eğitim kanalı izleyicileri hoş geldiniz. O ödemeler bugünden itibaren hesaplarda olacak. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, sosyal ve ekonomik destek hizmeti ödemelerinin bugün itibarıyla yapılacağını söyledi değerli izleyicilerimiz. Evet, Selçuk ödemelerin sekiz ila on beş Aralık tarihleri arasında yapılacağını belirtti. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, sosyal ve ekonomik destek hizmeti ödemelerinin yani bugün sekiz Aralık itibarıyla ihtiyaç sahibi vatandaşların hesaplarına yatırılmaya başlanacağını açıkladı. Bakan Selçuk yaptığı yazılı açıklamada S E D ödemelerinin sekiz Aralık ila on beş Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında hesaplara yatırılacağını belirtti değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk, Aralık ayı içerisinde sosyal ve e, sosyal destek hizmetinden yararlanan yaklaşık yüz otuz bin çocuk için yüz otuz altı milyon T L ödeme yapacaklarını belirterek, S E D ile çocuklarımızı aile yanında destekleyerek aile bütünlüğünü koruyor ve çocuklarımızın üstün yararını gözetiyoruz dedi. Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı ve daha da önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyiciler.